Çok güzel bir toplantı. Ee, daha yeni başladı. Çok da verimli olacağına inanıyorum. Ee, gerçekten sağlık sektörünün geleceğinin konuşulması İstanbul gibi bir metropolde çok çok önemli. Çok ciddi sorunlar olan bir alan. Yapay zeka çok etkileyecek teknoloji derken. Çünkü çok fazla sayıda büyük veri var. Ee, elde edeceğimiz genetik veriler var, omik veriler var. Bunun ötesinde bu giyilebilir sensörlerden gelen veriler var. Bir kişiyle ilgili pek çok sayıda veri toplayabiliyoruz. O kadar büyük veriyi analiz edip o kişinin sağlık durumunu anlamak, riskleri belirlemek bir insanın kapasitenin çok ötesinde bir konu. O yüzden yapay zeka, bunun getirdiği kişisel risklerin belirlenmesi, önleyici tedbirlerin önerilmesi sağlığı çok ciddi şekilde etkileyecek ileride. Daha çok yapay zeka uygulama yapan firmaların olması yahut da bu alanda çalışan akademisyenlerin olması sağlık uygulamaları açısından çok önemli olur. Onun haricinde bu giyilebilir teknolojiler var. Sağlıkta çok önemli bilgiler sunan, onlarla ilgili kişiler de olursa bunlar gerçekten fütüristik konular sağlık alanında. Bu kişiler olabilir. Bir de doğal çözüm üreten kişiler var. E, çünkü doğada her şeyin çözümü var aslında. İlaç dediğimiz şeyler de doğadan kaynaklanan, oradaki kullanılan bitkilerin aktif maddelerine benzer geliştirilen moleküller. O tip yaklaşımların da anlatılması iyi olur. Teknoloji değil de e, bu yapay zekanın mesela sağlıkta getireceği kişiye özel uygulamalar, kişiye özel tedbirler o kişinin sağlıklı kalması için. E, bunlar yaşam tarzını çok ciddi olarak değiştirecek. E, kimini spora yönlendirecek, kimini ketojenik diyete yönlendirecek, e, kimini sık check-up programlarına gitmesini sağlayacak. O yüzden ciddi bir şekilde yaşam tarzını etkileyecek.